Halk müziği alanında çalışmaları bulunan müzisyen Nuray Aksoy yeni bir albümle müzikseverlerin kalbine iniyor. Son bir yıldır Türk halk müziği ile birlikte Karadeniz müziği de seslendirmeye başlamıştır. Ailesi aslen Çaykara'nın Kayran, Limli köyündendir. Aksoy babasının işi dolayısıyla Bayburt'ta büyümek zorunda kaldı. Küçük yaşlardan itibaren halk müziğine ilgi duymaya başladı. Bir süre amatör olarak halk müziği çalışmalarında bulundu. Televizyon programlarına ve festivallerde yerini aldı. Yakında piyasaya çıkacak olan albümüne ağırlık vermektedir. Halk müziği parçalarına yer verirken üç tane de Karadeniz müziğine yer vermiştir. Albümün çıkış parçası olarak ise Rumca olarak seslendirdiği Korona türküsüne klip çekti. İlk Göz Ağrım, Nuray Aksoy'un iki bin on yedi yılında Cinan Müzik'ten çıkan müzik albümüdür.